Birinci Akdeniz Resim Bienali açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bölgemizin yaşadığı zorlu dönemden sonra hayata sanatla tutunmak, dünyamızı bir nebze olsun renklendirmek, şüphesiz hayatın devamlılığını sağlamak adına çok önemlidir. Sanatın birleştirici, iyileştirici etkisini hissetmek bugünlerde en çok ihtiyacımız olan duygudur. Yapılan çalışmalar neticesinde sanatçı ve sanat kurumlarından toplanan koleksiyonlar ile Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına sanatla yol alınacaktır. Bu harekette kentimizin tarihsel geçmiş ve kültürün yanı sıra korunması gereken tarihsel mekanlarda sahip çıkmış olacağız.
Biz özellikle deprem sonrası normalleşme adımlarından önemli bir e, adım olduğunu düşünüyoruz. Özellikle depremi unutmayacağız ama deprem travmasının içine hapsolmadan geleceğe güvenle ve umutla bakmak zorundayız. E, bu işi de kültür ve sanatla yapabiliriz, etkinliklerle yapabiliriz. O etkinliklerden biri ayrıca UNESCO tarafından kabul edilen bir Bienal'in ev sahibi olmaktan da biz onur duyuyoruz.
Genellikle dünyanın her tarafında Biennaller tek bir ilde, o dilin, dinin, e, kentin farklı farklı alanlarında, mahallelerinde, özellikle de tarihsel diye bilinen mekanlarında gerçekleşir. Fakat Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da belki ilk olmak üzere koskocaman bir uçtan bir uca neredeyse üç yüz kilometre olan büyük bir alanda yapılıyor. Bu beş ili üç ilçeyi kapsıyor. Asıl amacı esas olarak ortak bir kültürel, sanatsal işbirliği ve gelişim ağı kurabilmek ve o büyük on beş yirmi yıl sonraki asıl hedefe hep birlikte el ele yürümek. Afşin'de bunun en önemli, teşekkür ediyorum özellikle Afşin'deki paydaşlarımız, belediye, Esnaf Sanatkarlar Odası, Ticaret Odası gibi kurumlara.